Gören ya da şiddet görme ihtimali olan kadınların akıllı telefonlarına yükleyecekleri KADES uygulamasıyla konum bilgilerini tek bir dokunuşla acil çağrı merkezlerine ulaştırmaları ve sonrasında en yakın ekip ve devriyeden hızlı bir şekilde yardım almaları sağlanmaktadır. Şiddet mağduru kadınlara polis merkezlerinde bulunan güven masalarında görevli kadın polisler tarafından gerekli yardım ve yönlendirme hizmetleri verilmektedir. Ayrıca şiddet uygulayan veya uygulama ihtimali bulunan kişilerin yüksek risk grubundaki şiddet mağduru kadınlara yaklaşmalarını engellemek ve kadınları daha etkin korumak amacıyla elektronik kelepçe pilot uygulaması hayata geçirilmiştir. Kadına yönelik şiddetle daha etkin mücadele etmek amacıyla hayata geçirilen projeler titizlikle takip edilmektedir. KADES. İhtiyacınız olduğu anda.
Boğazında düğümlenen hıçkırık olayım. Unutma beni, unutama beni.
Bir kapı açılır, hepimize umut olur. Ya da açılan bir kapı gelecek güzel günlerin habercisi olur. Bugün açılan o kapı bu memleketin yarınları olur. Afetten etkilenen işletmelerimiz kapılarını umuda, güzel günlere ve yarınlara açıyor. İş Turkcell olarak gönülden bağlı olduğumuz bu işletmelerin yeniden açıldığını tüm Türkiye'ye duyurmaktan mutluluk duyuyoruz. Unutmak yok. Çünkü bize başka memleket yok.
Unutama beni,
Petrol Ofisi kendi kampanyasını seçmek isteyenler için de hazır. Siz de Petrol Ofisi uygulamasını indirin, iki yüz elli liraya varan yakıt puan kazanın. Size özel avantajlar sunan mobil uygulamasıyla Petrol Ofisi...
Fit Fry teknolojisi şimdi bu fırının içinde. Homojen ısı dağılımı sayesinde arada karıştırmaya gerek kalmaz. Böylece ekstra enerji harcamaz. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık kızartmalar yapmanızı sağlar. O bir fırında aradığınız her şeyden çok daha fazlası. Beko Fit Fry.
Hayatın derbilerine derbi tıraşı gerekli. Derbi, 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 derbi. Sinek kaydı dedin mi adresi belli. Derbi, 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 derbi. Tıraşın derbisi sinek kaydının ta kendisi. Derbi, derbi.
Yapı Kredi Mobil artık bir süper app'e dönüştü. Yani artık o hayatınızın uygulaması. Mesela Yapı Kredi Mobil'e aracınızı ve evinizi kaydedebilir, onlarla ilgili tüm işlemlerinizi Yapı Kredi Mobil'den yapabilirsiniz. Hatta Yapı Kredi Mobil'den araç bile kiralayabilir ya da tatillerinizi planlayabilirsiniz. Peki başka neler olacak? Bir bankacılık uygulamasından beklemeyeceğiniz birçok şey. Yapı Kredi Mobil süper teknolojilerle geliyor, sınırlarınızı kaldırıyor. Bundan böyle hayatınızın uygulaması Yapı Kredi Mobil.